Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber uzun zamandır çekmediğim videolardan birini çekeceğim. Bu videomuzda kısa video olacak, bazıları olacak. Tabii şimdi burada bir tane soru buldum ben çalışırken size yaymak istedim. Bak abi, şimdi okuyoruz. Şevket markete gitmek için. Tamam, bu markete gitmek istiyor. Ben de bak markete herkes gider. Bak önce gitmek önce evden park etmiş. Evdeymiş. Herkes evde zaten. Parka gitmiş. Sonra parktan markete gitmiş. Şimdi arkadaşlar bekle. Ben de size bir şey sormak istiyorum. Siz bunu yaptığı mallık değil mi? Bak abi. Hemen bak 638 metre galiba. 238. Farkı ne? Ya aynı değil mi? Bak bak şöyle geliyorsun. Böyle ölçelim. Abi yapamıyorlar. Bilmiyorlar ya. Bakalım. Bak o zaman böyle yapalım. Hiç evinizin yerinde yok. Bak boşuna çıkarmıştım yapacağız. Toplama yapacağız. Benim resimde yedim. Al. Sana. Resim ya resim oğlum. Sanat bu sanat. Şurayı da yapalım. Ya. Niye böyle uğraşıyorsun bak, niye böyle uğraşıyorsun? Buradan gitmiyorsun, buradan gitmiyor. Tabi bu markete o buradan gitmiyor. Siz market görsen bu kadar yakın. Buradan gitsene. Boşuna benim market bu 38. Bak bu parayı sevmiyor. Buradan buraya git. Buradan buraya git. Buradan buraya git. Gitmiyor ya. Gitmiyor ya. Gitmiyor. Buradan şöyle gitmiyor ya. Gitmiyor. İnat, inat. Anladınız mı arkadaşlar? Şimdi ben ne yapacağım? Allah Allah. Asla alacağım bana. 250. Abi kafadan abi ne yapayım biliyorum ya, istesem yaparım da uğraşmayacağım, bana ne ya. Kendi yaptıysa yapsınlar ya. Allah Allah. Şimdi diğerlerine geçelim. Neredeydi o? Bir saniye. He tamam, bu geldi. Değil mi abi? Bu tabi bunlar da Mesut Özil. Bu Mesut, pardon Mesut yazmışlar da Özil bu. Mesut Özil. Mesut Özil. Bak abi siz iyi bakın. Mesut Özil tamam mı? Özil. Yazıma bakmayın. Mesut Özil. A telefonu 30, 32 almayın işte. Gigabyte takarak B telefonu. B. Bak fiyat gerçekte bu değil. 16 alın boş ver ya. Hayır bunu vereceğim.
Yani demek istiyor ki bunu almak istiyor. Bunu nereye koyacaksın? O bilgisayara koyulmuyor mu? Oğlum telefonu neresine koyacağım flash diye? Bir de 205 lirayı boşuna bunu harcayacağım. Toplayalım. 700, 360, 4, 2, 0, 5, 9, 6, 7. Ay bak bunu alırsa toplamı 7509. Bir bok değişmedi mi? Şimdi devam ediyoruz. Pardon. 60. Öyle bir sileyim, o yüzden kötü yazıyorum. 2 bak. Bakalım bu kadar 722. Daha çok hızlı. Şimdi bunları çıkarın. Doğru mu çıkardım? Çıkardık. Şimdi bunu ekleyelim. Hiç sonuç çıkmıyor. Bunlar kazık. Ya böyle bir işlemlere kanmayın ya. Böyle bir şey olamaz. Allah Allah. Hiç mi bak şunu alıyorsun. Bak bunu anlamayanlar var galiba. Bunu ama bunu boş takarsan bilgisayarına takarsın. Bunu alınmaz. Hele diyor flash disk. Oğlum flash. Flash. Ben flash demek istemiyorum bir şey ya. Ya bu kitabı yapan kişinin IQ'su 0. Neden burada? Burada da var. O nasıl göz kamera gelmiyor. Yakaladım geliyor ama. Öyle açı yapamam. Ben de bak şu anda bu selpanın üstünde boru selpak var ya, onun üstünde. Çünkü ben başka yapamadım. Dur ben bir tane çok ileri çekmişim. Tamam böyle daha güzel. Şimdi yukarıda güzel yer ölçekler arasında kırmızı oluşuyor. Şimdi abi sen 1 2 3 2 3 4 5 6 7. He tamam 7. Ama 37 ile 28. Çaba abi hiç uğraşmayalım. Ne yapalım biliyor musunuz? 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 8, bak 8, 28. Topla 5, 65. Ama 65. Şimdi bekle, daha bitmedi, daha bitmedi. Şimdi 65'te burada da 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 22 galiba. Uğraşmayacağım ama. Topla abi 7. 87 ya. 65 çarp. Böyle ya bak. Bak abi ne yapacağım biliyor musun? Bunlar onluk, bunlar da birler. Bunları full sayacaksın. Onluk birlik yok. Sonra çıkan sonuçları toplayacaksın buradakilerin aynısı gibi. Aynı işte topluyor. Sonra onu da bunu çarpacağız. Sonra bunu bir saat bak bize uğraştırıyorlar. Biz de sınavlarda bir saat bunu düşünüyoruz abi. Bu adı adillik mi? Sonra diyor siz öğrenmemişsiniz. Olmaz ya. Bak bu. Şu alttakini de yapalım isterseniz. Tamam. Bak, alttakini nasıl bulacağız biliyor musunuz? Şekil bak. Arkadaşlar bu video amacı hem yanlış çözüm yapacağız çözümlerine hem de böyle işte. Şimdi yapalım. Çok kolay. Bak ilk önce bakın. Bunu yapmayalım. İlk bunu yapalım. 38'i 2 topla. 1. Güzel yazımdan 61 ile de 41'i çıkar 20. 20 ile 60 topla 80. 41'i çıkar 39. 41 topla yine 80. Şimdi 80 ile 38'i topla. Bununla da bir tane daha 108. Şimdi abi ne yapacağız biliyor musun? Tahtaya bunu çizecektiniz. Onu yapacaktınız. Şöyle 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 yapacaktınız. Sayıları bir saat yazacaktınız. Onu şey yapacaktınız. Şimdi 226'ya. 1 çıkar. 2.
185. Şimdi diyor ki hangisinde falan filan. Hangisinde 8 var? Bunda. Hangisinde 2 var? 2 tane. Bakın. Cevap belli oldu ya. Allah Allah. Uçalım şuradan. Arkadaşlar size çok önemli bir şey dur. Nerede lan? Hadi oğlum ben ucunu buraya koymuştum. Video çekmek için buranın altına koydum değil mi? Dur alayım buradan. Bir saniye şöyle. Şimdi bir saniye. Arkadaşlar bir saniye. Şunu yapmam gerekiyor. Uç uç içinde uç çıkıyor. Uç almamış. Alayım şöyle, tamam. Şimdi yerinize koyabilirim size yine de. Şunu şöyle koyalım silgide. Ay ben bu açıyı çok yapmak için çok uğraştım gerçekten. Hayır hayır hayır. Hayır. Bir de burada bitmesin, bitiririm ha böyle olursa. Allah. Ya. Ya ne oldu buna ya? Ne oldu sana? E ben inandım. Sonsuzuma bana inandım. Abi çok kötü ya. Ya. Ya.